Bugün sokağın sesi olarak Gürpınar'dayız.
Ama herkes de diyor iyidir, ben de dedim. Ama herkes de diyor iyidir, ben de dedim iyi.
Bir beklentimiz yok yani.
Bizde vardı.
Sıfır halde sıfır.
Gürpınar'da sorunlar bitmiyor ki.
Hiç. Sıfır.
Sizce Gürpınar'ın ne gibi sorunları var?
Gürpınar'da hastahane var, sorun var. Gürpınar'da doçent doktor yoktur. Bir kalp krizi olduğu zaman hemen ölüyor. Kimse yok, mücadele yok, doktor doçent yok. Bir normal doktor var. En sorun odur.
Peki belediyenin icraatlerinden memnun musunuz?
Razıyız. İyidir. Su sorunu var. Bizim barajda var, Zernak'ta var, su sorunu var. Şimdi bizim Parmak Kapı'da koyun çok var. En az yakın 20 bin koyun var, susuzdur.
Gürpınar'da en büyük sorun doğal gazdır. Bir de kooperatif, yani bir TOKİ yapsa. Memurlar hepsi Gürpınar'dan akşam çekiliyor, gidiyor. Gidince Gürpınar hiçbir şey yaramıyor.
Hastahane var, doktor yok.
Belediyenin icraatlerinden memnun musunuz?
İyidir yani, iyi gidiyor. Şu anda çok iyi gidiyor.
Belediyede ben de Allah razı olsun vallahi. Hiçbir şeyim de yanında gitmemişim, bir şey de istememişim. Ama herkes de diyor iyidir, ben de dedim iyi.
Peki Gürpınar'ın daha iyi olması için beklentileriniz var mı? Varsa nelerdir?
Bazı o benim sorunum değildir. Ben parmak kapıda kalıyorum. Bir de ben bilgili bir kişi değilim. Ben benim bir bina yaparım, bir ağaç bu adam doğru dedi. Bizim hastahane uzaktır, uzak olsun. Ama doktor gelsin, Doçent doktor olsun, yataklar da biraz olsun, göz doktoru gelsin. Yani millet bana gitmesin gelmesin. Onu istiyor.
Gürpınar sorunları biz köylüyüz. Biz çiftçilik yapıyoruz. Bu sene kuraklık gitti. Devlet bize yardım etmedi. Ne arpa var, ne saman var, ne koyun para ediyor, ne yayla var. Hiçbir şey, biz çok mağdur kalmışız. Devlet bize yardım vermiyor. Gürpınar halkı çok mağdurdur. Bak Gürpınar halkı görüyorsun.
Hep sokaklarda sürünüyor.
Görüyorsun. Hep çok.
Kasaba gidiyorsun, kasap eti veriyor 70 milyona, koyunun çifti 1,5 milyon. Bu nasıl oluyor?
Belediyenin işi değil. Yani devlet serbest piyasa yapmış. Çok pahalı olmuş. Sen yarın bir torba şeker alıyorsun 20 milyona. 2 gün sonra oluyor 50 milyon. Kimse buna sormuyor. Sen bu şekeri nasıl 20 milyona aldın, 50 milyona satıyorsun? Yani serbest piyasa yapmış. Millet çok mağdurdur. Millet açtır, aç. Aç.
Peki belediyenin icraatlerinden memnun musunuz?
Belediyenin icraatları, belediye aynı bizim gibi bir gariban bir şeydir. Yani belediye de aynı bizim gibi. Devlet başta belediye yardım yatırsın yapsa belediye de aynı bize de destek verir. Belediyenin bir sorunu yok. Yol beklentisi var, su var. Şimdi biz Yolaşan köyde oturuyoruz. Bizim suyu depo suyudur. Gece kapatıyor, sabah bir saat suyu alıyoruz. Tam 5 aydır bizim çamaşır makinemiz çalışmıyor. Su olmadığı için çalışmıyor. Susuzluğu çok çekiyoruz. Su yok.
Şimdi biz Gürpınar'da okuyan gençler olduğumuz için yani biz Gürpınar'da herhangi bir sorun göremiyoruz. Şimdilik yapılan faaliyetlerden biz memnunuz.
Gürpınar'dan beklentileriniz nelerdir gençler olarak?
Mesela daha fazla yapılandırma yapılabilir. Nasıl yapılandırma? Yok işte. <laughs> Sıkıntısı yok Gürpınar'ın. Bir beklentimiz yok yani, bize bunlar yeter.
Peki Gürpınar Belediyesi'nin ücretsiz Wi-Fi hizmeti var. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Valla biz ondan da memnunuz. Şu an burada oturmuşuz, bağlanmışız. Gayet güzel, gayet güzel çekiyor. Yani memnunuz. Sıkıntı yok.
İlk önce şöyle demek istiyorum. Gürpınar sorunları bu 2 yıldır düzelmeye başladı. Ama spor faaliyetleri olarak çok geride kalmışız. Mesela neden bizim buralarda bir futbolcu çıkmasın ya da mesela bir hafta önce bizim çocuklar dünya şampiyonası oldular. Mesela bunu daha da artırabilirler yani. Ben bir genç olarak spor faaliyetlerini eksik görüyorum. Başka da belediyemizde razıyız yani. Mesela ben bir genç olarak keşke spor faaliyetleri bir üst düzeyde olsa. Mesela gerçekten burada çok iyi sporcular çıkacağına inanıyorum. Bizim gerçekten yöremizin insanları ya öyle işte, keşke ben şeyim olarak söylüyorum. Keşke şey olsa yani spor faaliyetlerini biraz yükseltseler.
Hocam şimdi Gürpınar'ın sorunları önce de vardı. Su sorunu olsun, temizlik sorunu olsun.
Hayrullah Bey'den sonra sorunlar gerçekten bitti. Yani belki oy vermişiz, belki oy vermemişiz, o bizim sorunumuz. Yalnız o başkanımız geldikten sonra o sorunlar hepsi de kalktı. Daha da iyi günlere gidiyor.
Gürpınar'dan beklentileriniz nelerdir?
Nasıl? Gürpınar'dan mı, belediyeden mi?
Gürpınar'dan mesela bu olsa daha iyi olur, daha güzel olur diyebileceğiniz bir şey var mı?
Şöyle bir şey var. Önce de beklentilerimiz vardı. Fabrika olsun diyorduk. Ondan sonra fabrikalar oldu. Şu anda bir beklentimiz yok. Yani iyi gidiyor.
Tabii şu anda bir fabrika yapılmış, çok güzel olmuş. Mesela başka bir şeyler olsa çok güzel bir şey olur. Şu anda ne kadar bir şeyler güzel olsa o kadar da iyidir. Bizim gençler çalışabilir. Mesela bugün buradan bir fabrika yapılmış, hemen hemen 500 kişi oradan çalışma hak tanıdı. Çok şükür bir sorunu yok.
Belediyenin icraatlerinden memnun musunuz?
İyidir. İyi. Haberdim. Allah'a çok şükür.
Gürpınar'ın imarla ilgili sorunları var. İçme suları sıkıntılı. Şu an bizim içme suyumuzu Van kullanıyor. Daha önceden yanlış yapılan bazı sözleşmelerden dolayı şu an Van kullanıyor içme suyumuzu. Doğalgaz sorunu var. Belediye başkanımız bir girişimde bulunmuş. O da bir artık biraz farklı oluyor. Basınçlı sistem diye bir sistemle getiriyor onu. Açılım sorunu var. Yani Gürpınar'da şu an bir iki tane cadde var. Bu iki üç tane caddeyle bir ilçe olmuyor. Yani bir iki sokak veya caddenin açılması lazım. Bu gibi sorunlarımız var. Belediyemizin çalışmaları güzel, memnunuz. Gayet iyi çalışıyor. Gürpınar'da bir üniversite olsa çok güzel olur. Yani bir bölümü gelse çok güzel olur. Yol sorunlarımız var. Tabii Gürpınar havzası büyük. Merkez köyleri çok. 81 köyü var. Artı mezraları var. Bu da biraz bütçe ile ilgili bir şey. Belediye de yapıyor. Allah razı olsun.
Gürpınar'ın çok sorunları vardır. Mesela özellikle Wi-Fi sorunu vardır. Wi-Fi birkaç yerde istasyon kurdular. Sözde vardır ama maalesef yararlanamıyoruz. Eğer mesela örnek ayda 3-4 defa faydalanacağımıza sıfır. Hiçbir de faydamız yoktur. O yüzden bundan şikayet vardır. Ondan sonra ne gibi başka sorunumuz vardır?
Gürpınar'dan beklentileriniz nelerdir? Bu olsa daha güzel olur, daha iyiye gider diyebileceğimiz bir konu var mı?
Ya özellikle mesela şu an oturma bir alanı yoktur. Mesela yukarı Kaymaz'da park yaptılar. Şu an maalesef hayvan otlanıyor orada. Hatta hayvanın otlama yeri parka çevirdiler. Halk faydalanamıyor orada mesela özellikle. Bir tane gül parkı açtılar. Tamam gene iyidir ama normalde başka burada bir şey var. Sen söyle. Lojman sorunu vardır. Oturma alanı. Mesela burada bir sürü memur vardı. Hepsi Van'a gidiyorlar.
Özellikle lojman ihtiyacı vardır. Ve başka da bir şey yoktur.
Sorun çok, sorun yani sorun çok. Bir yoldur yapılmış, dilekçe yazmışız, 6-7 aydır hiç gelen giden yok. Yani belediye demek hizmet demektir, doğru mu? Vatandaş başı ısıkak geliyor bu memlekete. Her yere yani her ilçeye. Yani hiçbir randıman yok.
Peki Gürpınar'dan beklentileriniz nelerdir? Bu olsa daha güzel olur diyebileceğiniz bir konu var mı?
Beklentimiz de yok. Beklentimiz, garibanın beklentisi ne olacak?
Gürpınar'da sorunlar bitmiyor ki. Gürpınar şu anda en büyük sorunlarından biri zaten işsizliktir. O ayrı bir kenara bırakalım. Onun dışında Gürpınar'da bir devlet hastanesi yapılmış. Gürpınar merkezinden en az 5 kilometre uzakta. Şimdi yaşlılar geliyor, hastalar geliyor, köyde gelenler geliyor, araba yok, herkesin araç tutma imkanı yok. Buradan hastaneye gitmek için ya taksi tutmak zorundasın ya da o hastalar yaşlı olsa, ne kadar ağır hasta olursa olsun mecburen yaya gitmek zorunda kalıyor. Onun dışında yani Gürpınar'da gerçi sorun bitmiyor. Mesela Gürpınar'da diyelim ki lojman ihtiyaçları gerçekten var. Şu anda Gürpınar'da belki sayısız öğretmenler var. Hepsi Gürpınar merkezde oturacağına hepsi Van'a gidiyor. Mesela o kadar öğretmenler diyelim ki Van'a gitmeseydi o gelirler hepsi Gürpınar merkezine, Gürpınar halkına olacaktı. Ama maalesef hepsi Van'a gidiyor. Yani bu Gürpınar'a bir faydası yok.
Belediyenin icraatlerinden memnun musunuz?
Şimdi belediyenin icraatlarından söyleyeyim. Gerçekten belediye, yani belki ben söylesem birileri diyecek yani ya taraftır ya diyelim ki başka partidendir. Ama gerçekten şu anda belediye sadece kendi yandaşlarına çalışıyor. Ama açık ve net söyleyeyim.
Doğrudur. Yandaşlar
Sadece yandaşlarına çalışıyor. Yani demiyor bu Gürpınar halkı, belediye bütün Gürpınar halkınındır. Sadece bir şahsın veya bir partiye mensup olan bir belediye değildir, değil mi? Ama maalesef şu anda onu göremiyoruz. Mesela iki tane park yapılmış kayyum zamanında. Bir tanesi zaten Gürpark diye bir park yapmışlar. Onun yerinde aslında devlet hastanesi olması gerekir. Merkeze yakındı. Herkes gidip gelebilirdi yayan da. Ama bir tanesi de yapmışlar 7-8 kilometre uzakta. Onun hiçbir Gürpınar halkının faydası yok. Sadece belediye bütçesinden yani rant çıkarıp menfaat için uzaktan yapmışlar. Yani Gürpınar halkının bir faydası yok.
Bir Gürpınar için, bir şey için en önemli olan hastane. Örnek diyelim mesela ben yaşlı adamım. Ya 20 milyon vereceğim ya da şeyce kalacağım.
Bunu yani size zahmet, siz de tabii yetkiliye bildirin, söyleyin. Bu çok önemli bir şey. Buna bir çare bulsun.
Su sıkıntısı var. Bizim Zernek'te gelen barajımız var. Bir müteahhite verilmiş. 25 köy bu müteahhite bağlamışlar. Bunu biz halk olarak kabul etmiyoruz. Bir evvel önce büyüklerimiz, öncelikle Reis-i Cumhur buna bir el atsın. Yani bir halkı bir adama vermesin. İkincisi Gürpınar işsizliği şu an belediyemiz, belediye başkanımız 650 kişi bir fabrika açtı. Bir yan fabrikası da açılacak. Yani bu da tamamlasa 1141 Gürpınar halkı. Şu an Gürpınar halkı yapmıyor. Bu yer bunlar hep siyasete götürüyor. Ben bir vatandaşım. Ama fikrim neyse kimse bilemez. Şu an Gürpınar'ın sıkıntıları, yolları yapılmış, suları var. Gürpınar'ı görüyorsunuz, çekebilirsiniz. Siyasete koymayalım. Bu 25 köy bir müteahhite verilmiş, ne şartla verilmişse verilmiş. Şu an benim elimde belki 150 bin dolum yerim var. Şu an tarla kaldıracağım, su yok. Buğdam evde kalıyor. Baharla yonca ekeceğim, korkuyorum. Bunu biz valimize, bakanımıza, reisi cumhura biz rica ediyoruz. Gürpınar halkın adına bir vatandaş olarak buna bir el atsınlar. Bu ricada bulunuyoruz. Bunu yaparsa Gürpınar'ın başka sıkıntıları yok. Şu an millet ne bekliyor? Diyor ki bir reis-i cumhur gelsin bir çoban olsun. Bir belediye başkanı gelirse benim evimde bir çoban olsun. Biz onu demiyoruz. Biz diyoruz ki bizim sıkıntımız, siz soruyorsunuz, sıkıntımız bu sudur. Bu suyu da yine belediye başkanıma, kaymakamıma, valime, bakanıma ve de reis-i cumhuruma diyorum ki bu ne bir göz atsınlar, bu dava nedir? Bu davayı çözsünler. Bu halk mağdur kalmasın. Bizim sıkıntımız bu.
Gürpınar'da hep sorun var. Hiçbir sorun yok. Her sorun var. Her zaman.
Ne gibi ama?
Yollara baksana, asfalta baksana, baksana kirliliğe. Hani temizlik? Baksana arabalara bak, kaldırımlara bak. Bir çiçek keseler ortaya baksanıza. Hep toprak. Bir yeşillik keseler, bir ağaç keseler, çiçek keseler güzelleşmez mi?
Belediyenin icraatlerinden memnun musunuz?
Hiç. Sıfır. Memnun değiliz.
Açılmış da asgari ücreti vermiyorlar. Adamları hakları yiyorlar. Benim çocuklarım da çalışıyor. Vallahi billahi bak 8-9 saat çalıştırıyorlar, 10 saat çalıştırıyor. Asgari ücreti vermiyorlar. Devlet destek de veriyor ama işçilerin hakkını vermiyorlar. Haklarına giriyorlar.
Belediye kimsenin derdini sormaz ki. Adam koltuğundan oturmuş. Kim acıktan ölmüş, kim böyledir, kim şöyledir. Kimse kimsenin muhabbet de olamaz.
Gürpınar'ın işsizlik sorunu %100 var. Doğal gaz yok. Elektrik sıkıntısı yapılmıyor.
Ya işte konuşsun, bırak adam konuşsun.
Yani şu anda yoktur. Su sıkıntısı var. Su sıkıntısı var. Çiftçi sorunları çok büyük. Çiftçi sorunları mesela bu sene insanlar Zernek Barajı'ndan aşırı yani bilinçsiz sulamayla sulamayı yapamadılar. Çok insan şu anda mağdurdur. Sorunları çoktur yani ben ne diyeyim daha çok sorun var. Gürpınar Belediyesi'nden biz ne istiyoruz? Gürpınar Belediyesi'nden biz sadece mesela diyelim bir iş sahası açılsın. Ondan sonra halkın isteklerini yere getirmesi için bazı mücadeleler yapsın. Eksik kalıyor. Aha. Başka ne diyeyim? Yani
Burada bir fabrika açıldı. 500 kişinin istihdam edileceği. O konuda ne düşünüyorsunuz?
konuda fabrikada insanlar çalışıyor, 500 kişi çalışmıyor. 500 kişi çalışsın diyelim. Biri gidiyor, biri geliyor. Randımalı bir maaşla alamıyorlar. Maaşları daha 3 aydır verilmemiş o insanların. O da var. Ondan sonra bu insanlar çalışıyor bir ekmek parası için. O ekmeği de evine götürmediği için mağdurdur. Biri giriyor, bir ay çalışıyor, çıkıyor, başka birisi giriyor. Yani biraz sıkıntılıdır, sıkıntılıdır.
Benim köyümde şimdi parka taşı yapılıyor. Benim 3 tane mezram var, bir de köyüm var. Köy alanım çok büyüktür. Bizim belediye başkanımız Allah razı olsun gerekeni yapıyor. Çalışkan bir belediye başkanımız var. Bizim yalnız bunda bir ricam vardır. Bizim köyün suyu yoktur, içme suyu yoktur. Biz su tarafında çok mağduruz. İki tane depom var. Ben sabah akşam saat 1'de kapatıyorum. Öğlen sabah 9'da bırakıyorum. 2 saat su köye geliyor. Su yoktur. Su yönünde mağduruz. Bizim Gürpınar'da maşallah güzeldir. Memleketimizde razıyız.
Belediyenin icraatlerinden memnun musunuz?
Belediyenin icraatlarında ben memnunum. Bizim belediye başkanımız her işe koşuyor. Gerekeni neyse yapıyor. Adam daha ne yapsın? Araba getiriyor, o tarafa gidiyor, bu tarafa, her tarafa koşturuyor.
Şimdi Gürpınar ilçesi 1945'ten bu yana ilçe olmuş bir ilçe.
Gürpınar'ın sorunları bugünün sorunları değil. Yani genel bir soru var. Şimdi muhtarlarımız kendi bireysel işte kendi işlerini, düşüncelerini söylediler. Saygı duyuyoruz. Ama genel bir sorun var. İlçemiz ile 20 kilometre yakın. Şimdi burada devlet aklı bir türlü buraya gerekli istihdamı sağlamadı. Şimdi Gürpınar Türkiye'nin coğrafi olarak en büyük ilçesi. Hayvansal yönde bayağı zengin. Tarımsal gene öyle. Fakat burada hiç bugüne kadar teşvik edici, destek verici hiçbir şey görmedik. Yapılmıyor. Halk bu yönde bilinçlendirilmiyor. Bilinçsiz bir toplum. Tarımsal alanlarımız, sulama alanlarımız var fakat vahşi bir sulama var. Toprak erozyon oluyor. Bu işte konulu başını ağrıtan ve bu işin profu olan, doçenti olan bu işte herhangi bir uygulama, insanları yönlendirme, eğitim yok. Hep vahşi sulama, topraklar erozyon oldu. İnan ki bu alanlar tarımsal olarak çok güzel şeylere de yani mevcut toprağı da elverişli olmasına rağmen bir türlü buraya eğilmiyor. Yani bu ova bir şehri değil, Van şehri değil, Doğu ve Güneydoğu doyuracak kadar tarımsal bir şey yapılabilir yani.
Vallahi Gürpınar'da su sıkıntısı var. Barajlar kesmişler. Biz köyde kalıyoruz, ekinle uğraşıyoruz. Onu da kesmişler. Suyumuz gelmiyor. Vallahi ekin yok. Bu sene hasılat hepsi yandı yani şeyden dolayı.
Kuraklık nasıl etkiledi?
Şu tabii kuraklıktan dolayı. Ondan sonra hayat pahalılığı var. İş yok. Bir şey alıp satamıyoruz, çeviremiyoruz. Belediye fazla bir şey yok ya. Bir ilerleme yok, bir iş yok, icraat yok. Bir şey yok. Valla diyorlar şu karşıda bir fabrika açılmış. Şey fabrikası, sen söyle. Tekstil fabrikası. Bazı çocuklar gidip çalışıyorlar. Yine tabii iyi olur yani Gürpınar'a bir katkısı oldu da. Fakat o yetmez yani. Burada Gürpınar'ın Van'ın en büyük şeyidir. Yani Van'da Türkiye en büyük ilçesidir. Keşke bir iki fabrika da olsaydı. Gençlerimiz bırakıp gidiyor, batıya gidiyor. Batıda çalışıyorlar. İnşaatlarda. Eğer fabrika olsa burada çalışırlardı.
Gürpınar'ın altyapı eksiği var. Gürpınar'ın bu taşımacılık sıkıntıları var. Ondan sonra nasıl sana söyleyeyim? Bu su sıkıntıları çok, arazi sıkıntı, su sıkıntıları çok. Ondan sonra nasıl istiyorsan.
Peki belediyenin icraatlerinden memnun musunuz?
Normal, o kadar değil. Normal. Yani öbür belediyelerle gibi hemen hemen aynıdır. Bu daha önceki alan belediyelerle hemen hiçbir değişiklik yok. Hemen hemen aynıdır. Hiçbir değişiklik yok.
Belediyenin ücretsiz Wi-Fi hizmeti var. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Vardı, kurmuştular burada. Şu anda var mı? Yani bildiğim kadarıyla vardı. İyi yani. Gençler için iyi.
Millete çok iyi bir şeydir. Herkes bazen belki benim param yoktur. Gürpınar'a geliyorum, kendime internete giriyorum. O da iyidir. Ne kadar hizmet varsa o kadar iyidir.
Çok güzel bir çalışma. Belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz. Gençlerimiz şu an bundan faydalanıyor. Güzel bir çalışma.
Kullanmıyorum Wi-Fi, kullanmadığım için bilmiyorum. Ona bir şey diyemem.
Wi-Fi sadece diyelim ki belki merkezde oturanlar, gençler ama çoğu kez herkes zaten paket alıyor. Sınırsız interneti var. Mesela ben kendim her gün merkezdeyim ama ben belediyenin Wi-Fi'ni daha kullanmadım. Wi-Fi belki bir yanda faydalı olabilir, bir yanda da şu anda gençler okula gidiyor. Okuldan teneffüse çıktı, 5 dakika istirahata çıktığı zaman hemen nasıl Wi-Fi var. Ders çalışıyor, kendini derse, yoğunluk derse vereceğine kendini Wi-Fi'ye veriyor, internete giriyor, biraz sosyal medya. O gerçekten gençlere büyük bir zarardır bence.
Bir Wi-Fi'ler olacak iş değil ki yani. Herkesin telefonunda zaten Wi-Fi var. Herkesin 20 GB interneti var zaten. Wi-Fi olsa olur, ne olur, olmasa ne olur. Önemli olan çöpün kenarına baksana, kokudan geçilmiyor da çöp tenekesinin kokusunda. Temizlik kokusuna baksana temizliğe. Baksana bu caddeyle baksınlar. Yürüyüş yeri yok, baksana dükkanın önlerine. Sıfır.
Yani bu konuda hocam çok güzel olmuş. Çünkü altyapı olmadığı için köyde biz hep buraya geliyoruz. İnternet buradan ödevlerimizi falan yapıyoruz. Buradan oyun oynuyoruz. Yani belediyeye teşekkür ederim. Çok güzel olmuş.
Boş zamanlarını parkta mı geçiriyorsun oyun oynayarak?
Evet.
Sen nasıl buluyorsun?
Yani iyidir yani iyi ki yapmışlar bu şeyi, belediye internetini. Hani köyde canımız sıkıldığında hep buraya geliyoruz, oynuyoruz kendimize, derslerimizi çalışıyoruz. Böyle yani öyle.